Yaz olduğundan dolayı da böyle e, soğuk içecekler yapmak istiyorum. Sürekli böyle yapıyorum zaten bu yaz. E, bu kadar bir kivi aroması kullanıyorum. Evet, kivi aroması kullanıyorum bu kadar. Ve harika bir gün bir içecek hazırlıyorum. Kivi aromalı içecekler hazırlıyorum sevgili arkadaşlar. Buz gibi kivi aromalı içecekler, hemen böyle güzel karıştırıyorum. Ve üzerine buzumu atıyorum. Suyumu attım ve üzerine buzu atıyorum. Olay bitiyor. Evet. Kivi aromalı içeceklerim. Ve buzu attım. Buzu attıktan sonra işlem tamamdır. Hoşça kalın.